Türkiye'deki Şii Caferilerin lideri olduğu iddia edilen Selahaddin Özgündüz, İsrail'e ticareti hakkında Allah bizi bu noktada mükellef kılmamıştır. Hükümet doğru yapıyor. Ticareti kesersek onlar da bizimle keser. Onlar bize muhtaç değil ama biz açıkta kalırız demiş. Bu kişi Türkiye'deki Şiilerin lideri olamaz. Şiilerin lideri İran'dır. İran'da böyle düşünmemektedir. Ve Allah bizi bununla mükellef kılmamış. Yani İsrail'e karşı mücadeleyle Allah bizi mükellef kılmamış. İsrail'e mal satabilirmişiz ve satmamak zorunda değilmişiz. Böyle bir mükellefiyetimiz yokmuş. İsrail'e ambargo uygulamak gibi bir mükellefiyetimiz yokmuş. Sen hangi Allah'tan, hangi kitaptan, hangi dinden bahsediyorsun acaba? Bu hangi Allah? Sen ya Allah'ı bilmiyorsun, ya sen dini saptırıyorsun. Hükümetle işbirliği halindesin. Bir takım menfaatlerin var herhalde. Ve davayı satmışsın. Türkiye'deki Şiiler bu kişiye tepki göstermelidir. Ve artık seni tanımıyoruz demelidirler. Çünkü bu şahıs resmen ihanet içerisindedir. Türk devletiyle işbirliği halindedir. Hangi Allah, hangi dinden bahsettiğini anlamış değilim. Kafire, Müslümanlara zulmeden kafire yardım etmemek İslam'ın emridir. Onunla mücadele etmek İslam'ın emridir. Ve bu kişi diyor ki Allah bizi bununla mükellef kılmamıştır. Senin Allah'ın sana böyle diyorsa al o Allah'ın senin olsun. O bizim Allah'ımız değil. Bizim Allah'ımız bize kafirle mücadeleyi emrediyor. Senin Allah'ın demek ki bizim Allah'ımızdan farklı.
Sen kimlerden talimat alıyorsun? Sen bu davayı kaça sattın onu söyle.